Sevgili öğrenciler merhabalar. Ben matematik öğretmeni Sami Yıldız. Geçen dersimizde toplam fark formüllerinden bahsetmiştik. Bugünkü dersimizde toplam fark formüllerinin bir ileri aşaması dediğimiz yarım açı formüllerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Öncelikle sinüsün yarım açı formülünün ispatıyla başlayalım arkadaşlar. Şimdi sinüsün toplam fark formülünde, hatta toplam formülünde sinüs alfa artı beta eşittir paylaşımcı olduğunu söylemiştik. Sinüs alfa çarpı kosinüs beta, sinüs beta çarpı kosinüs alfa olduğunu söylemiştik arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, yarım açı formüllerinde ezber yapmamıza gerek yok. Toplam formüllerini sinüsün, kosinüsün ve tanjantın toplam formüllerini ezberlememiz yeterli olacaktır. Çünkü buradaki beta gördüğümüz yere alfa yazacak olursak, bakın burada beta gördüğümüz yere alfa yazacak olursak, sinüs alfa artı alfa artı alfa, yani sinüs 2 alfa eşittir sinüs alfa çarpı kosinüs alfa artı sinüs alfa çarpı kosinüs alfaya dönüşür. Yani iki tane sinüs alfa çarpı kosinüs alfa ifadesini buluruz arkadaşlar. Soru içerisinde sinüs çarpı kosinüslü bir ifade var ise bunu sinüsün yarım açı formülüyle yapacağımızı söylüyoruz arkadaşlar. Yine aşağıda bir uygulama olsun diye verdik. Sinüs 2x olunca, yani sinüs 2 alfa olunca 2 çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa yazabiliyorsak, şurayı x olarak aldığımızda açıyı da yine yarısını alacak şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Ona çok dikkat etmemiz gerekiyor. İkincisi kosinüs 2 alfanın açılımını yapacağız arkadaşlar şimdi. Şimdi kosinüs 2 alfa sinüs 2 alfadan biraz farklıdır. Yani kosinüsün yarım açı formülü 3 tane var arkadaşlar. Bunların ispatlarını şimdi yapacağız. Yine kosinüs alfa artı beta'nın açılımına bakalım arkadaşlar. Kosinüs önce kendini düşünür demiştik. Kosinüs alfa çarpı kosinüs beta. Artı olunca zıt işaretlisi, yani eksi alacağız dedik. Sinüs alfa çarpı sinüs beta şeklinde yazabiliyoruz. Kural yine aynı arkadaşlar. Biz beta gördüğümüz yere alfa yazacak olursak, bakın böyle beta yerine alfa yazacak olursak, kosinüs alfa artı beta, yani kosinüs 2 alfaya dönüşür. Kosinüs 2 alfanın açılımı ise bakın kosinüs alfa çarpı kosinüs alfa eksi sinüs alfa çarpı sinüs alfa. Yani kos kare alfa eksi sinüs kare alfa olur arkadaşlar. Şimdi bizim Kosinüsün yarım açı formülü bu. Geçen dersimizde sin kare artı kos kare 1'dir diye bir ifademiz vardı arkadaşlar. Kos kare alfayı yalnız bıraktığımız zaman, bakın kos kare alfayı yalnız bıraktığımız zaman kos kare alfa yerine 1 eksi sin kare alfa veya sin kare 2 alfayı yalnız bıraktığımızda 1 eksi kos kare alfa yazabiliyoruz. Şu ifadede yani kos kare alfa yerine 1 eksi sin kare 2 alfa veya sin kare alfa yerine de 1 eksi kos kare alfa yazdığımızda kosinüs 2 alfanın iki tane daha açılımını bulmuş oluruz arkadaşlar. Bakın iki tane daha açılımını bulduk. Sorunun ifadesine göre ya şunu, ya şunu ya da şunu kullanacağız. Tanjant alfa artı beta. Üçüncü ve son olarak tanjant alfa artı beta'yı kullanarak tanjant 2 alfaya ulaşacağız. Tanjant alfa artı beta'nın açılımı tanjant alfa artı tanjant beta bölü 1 eksi tanjant alfa çarpı tanjant beta olduğunu söylemiştik. Hemen beta gördüğümüz yere alfa yazıyoruz arkadaşlar. Bakın beta gördüğümüz yere alfa yazıyoruz. O halde tanjant 2 alfanın 2 tanjant alfa çarpı 2 tanjant alfa bölü 1 eksi tanjant kare alfa olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliriz. Yani yarım açı formüllerini ezberlemek yerine toplam fark formüllerini ezberliyoruz. Beta gördüğümüz yere alfa yazmamız yeterli olacaktır arkadaşlar. Evet, ilk örneğimizden başlayalım. Sinüs 15 çarpı kosinüs 15 ifadesinin sonucu kaçtır? Biraz önce formülleri verirken dedik ki arkadaşlar, sinüs çarpı kosinüslü ifade varsa bu sinüs 2 alfanın açılımıdır dedik. Bakalım arkadaşlar, sinüs 2 alfanın açılımını hatırlayalım. 2 çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa gibi bir ifademiz var. Bakın arkadaşlar, alfa gördüğümüz yere verilen ifadedeki gibi 15 derece yazalım. 15 derece yazdığımda 2 çarpı sinüs 15 çarpı kosinüs 15. Bakın arkadaşlar, biz bunun sinüs 30'un açılımı olduğunu biliyoruz. Bize verilen ifade şurası. Sinüs 30'un 1 bölü 2 olduğunu biliyoruz. Bu da 2 çarpı sinüs 15 çarpı kosinüs 15. İçler dışlar çarpım yaptığımda 1 bölü 4 eşittir sinüs 15 çarpı kosinüs 15 bulunur arkadaşlar. Benden istenilen ifadenin eşiti 1 bölü 4 olur arkadaşlar.
İkinci örneğimiz. Sinüs 75 derece artı sinüs 15 derecenin parantez karesi verilmiş. Bu ifadenin değeri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar hemen matematiksel işlemler gibi parantez içerisindeki ifadenin hemen karesini açalım. Birincinin karesi. Sinüs kare 15. 75 pardon. Sinüs kare 75 artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı sinüs 75 çarpı sinüs 15 artı ikincinin karesi sin kare 15. Şimdi geçen derslerimizde birbirini 90'a tamamlayan sinüsler kosinüslere eşittir dedik arkadaşlar. Yani sinüs kare sinüs 75 yerine sinüs 15 de yazabiliriz veya sinüs 75 yerine kosinüs 15 de yazabiliriz veya sinüs 15 yerine kosinüs 75. İstediğimizi yapabiliyoruz. Şu ifadenin yerine kosinüs kare 15 yazabiliriz. Yani birbirini 90'a tamamlayan sinüsler kosinüslere eşittir. Arkadaşlar şurası da yine aynı şekilde sinüs 15 yerine kosinüs 75 yazalım. Burası da olduğu gibi kalsın. Çünkü kos kare 15 ile sin kare 15'in değerinin 1 olduğunu biliyoruz. Bakın arkadaşlar şurada bir ifademiz kaldı. Bu ifadede bakın şöylesine yazalım. 2 çarpı sinüs 75 çarpı kosinüs 75 ifadesi kaldı. Biz çarpım durumunda ve başta bakın 2 de var. Sinüs 150'nin açılımının olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Sinüs 150 1 bölü 2'dir arkadaşlar. Sinüs 150 aynı zamanda sinüs 30'a eşit olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla 1 bölü 2'dir. Getirip şurada bu ifadenin yerine de 1 bölü 2 yazabiliriz. Sonuç olarak 1 bölü 2 artı 1 olduğunu, dolayısıyla 3 bölü 2 olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz arkadaşlar. Cevap anahtarında B'yi işaretleyebiliriz artık. Evet, sorularımıza devam edelim arkadaşlar. Kosinüs 175 derece çarpı sinüs 5 derece bölü 1 eksi 2 kos kare 40 ifadesinin sonucu kaçtır? Evet arkadaşlar, şimdi pay ve paydayı ayrı ayrı inceleyeceğiz burada. Şimdi yukarıyı bir düzenlememiz gerekecek. Bakın sinüs ve kosinüs şeklinde bir çarpımımız var. Sinüslü kosinüs olunca biz sinüs 2A'nın yani sinüsün yarım açı formülü olduğunu biliyoruz. Ama bir eksiğimiz var arkadaşlar. Dikkat edelim. Önce bunu açıları eşitleyecek şekilde yani 175 ile 5 arasında bir ortak bir durum var. Onu bir ayarlayalım. O da şöyle ayarlanır. Ben kosinüs 75 yerine 175 yerine eksi kosinüs 5 derece yazabilirim.
Çarpı sinüs 5'i yine aynı şekilde yazıyoruz. Arkadaşlar çünkü birbirini 180'e tamamlayan kosinüsler eksilisi birbirine eşit. Yani kosinüs 175 eksi kosinüs 5'e eşittir. Şimdi paydayı tekrardan yazalım. 1 eksi 2 çarpı kos kare 40 olarak yazdık. Şimdi arkadaşlar çarpım durumunu biliyoruz ama biz sinüsün yarım açı formülünde iki çarpanından bahsetmiştik. Yani bir ifadeyi 2 ile çarpıp 2'ye bölersek hiçbir değişiklik yapmamış gibi düşünebiliriz. Bakın eksiği başa aldık. 2 ile çarpıp 2'ye böldük. Çarpı kosinüs 5 çarpı sinüs 5 şeklinde düzenledik. Paydası da arkadaşlar kosinüs 2 alfanın açılımlarından bir tanesi 1 eksi, bakın kosinüs 2 alfanın açılımlarından bir tanesi 1 eksi 2 çarpı sin kare 10 veya şöyle yazalım. Kosinüs 2a'nın açılımından bir tanesi 2 kos kare a eksi 1 olduğunu biliyoruz. Bakın bunu bir eksi parantezine alalım. Düzenleme yapacağım çünkü. 1 eksi 2 çarpı kos kare a şeklinde düzenleyebiliyoruz arkadaşlar. Yani eksi parantezine alalım. Şu ifadeyi burada görüyoruz arkadaşlar. Burası 40 yazdığımızda, bakın şuraya 40 yazdığımızda aslında burası eksi kosinüs 80'in yarım açı formülüdür. Eksi kosinüs 80. Paydayı bulduk. Eksi kosinüs 80. Şu ifade ise, bakın şuradaki ifade ise sinüs 10'un açılımı olduğunu görebiliyoruz. Yani eksi 1 bölü 2 çarpı sinüs 10. Aşağısı da eksi kosinüs 80. Bunu 90'a tamamlayan değerimizin sinüs 10 olduğunu biliyoruz. Yani kosinüs 80 yerine sinüs 10 yazabiliriz arkadaşlar. Bunlar birbirini götürdü. Eksiler birbirini artı yaptı. Cevap 1 bölü 2 bulunur arkadaşlar. Cevap anahtarımızda D'yi işaretleyebiliriz. Bir sonraki sorumuz 1 artı kosinüs 40 bölü kosinüs 55 çarpı kosinüs 35 ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım şimdi arkadaşlar. Dediğim gibi pay ve paydalar varsa bunları ayrı ayrı düşünüp işlemleri ya da dönüşümleri pay ve paydada ayrı ayrı yapıp daha sonra sonuca ulaşabiliyoruz. Önce burada bir 1 çarpanımız var. Arkadaşlar bu 1'i yok etmemiz gerekiyor ki pay ve paydayı çarpım durumuna getirip işlem yapabilmek için ya da sadeleştirme yapabilmek için. Şimdi bir yerine Alıyoruz, kalsın bu. Kosinüs 40'ın içerisinde eksi 1 olan bir ifademiz vardı arkadaşlar. Yani kosinüs 40'ın yarım açı formülünden 2 kos kare 20 eksi 1 olduğunu biliyoruz. Yukarıya yazalım arkadaşlar. 2 çarpı kos kare 20 eksi 1 olacak şekilde yarım açı formülünü yaptık arkadaşlar. Paydaya bakalım. Kosinüs 55 yerine sinüs 35'i yazdık arkadaşlar. Bakın yine sinüs 35, sinüs çarpı kosinüs açılar eşit. Sinüs çarpı kosinüs, yani sinüs 2 alfanın açılımı olduğunu biliyoruz bunu. Burayı 2 ile çarpıp 2'ye bölelim arkadaşlar. O halde düzenleme yapıyoruz. 1 bölü 2, 2 çarpı sinüs 35 çarpı kosinüs 35 ifadesinin değeri sinüs 70 olur arkadaşlar yarım açı formülünden. Yani sinüs 70 olarak yazdık. Artı 1 ile eksi 1'i payı düzenledik götürdük. Şimdi buraya bakalım. 2 çarpı kosinüs 20'yi, kosinüs kare 20'yi, kosinüs 20 çarpı kosinüs 20 diye yazdık. Aşağısı da 1 bölü 2 çarpı sinüs 70. Sinüs 70 yerine, bakın sinüs 70 yerine 90'a tamamlayan kosinüs 20 olarak yazılabildiğini biliyoruz. Bunlardan biri diğerini götürdü. Ters çevirdiğimizde 4 çarpı kosinüs 20 dereceyi buluruz arkadaşlar. Cevap olarak C seçeneğini işaretleyebiliriz. Evet, diğer bir sorumuz. Yukarıdaki işlemin sonucu kaçtır? Arkadaşlar bakın burada kosinüs 45'in değerini biliyoruz. Sinüs 45'in değerini biliyoruz. Sinüs 15'in değerini biliyoruz. Veya kosinüs 15'in değerini toplam farktan bulabiliriz. Ama toplam fark çok uzun olduğu için bir önce paydaları işlemeye deneyelim arkadaşlar. Bakın kosinüs 15 ile rasyonel sayılar olduğu için paydaları eşitliyoruz. Şuraya da sinüs 15 ile çarpalım. Yukarısı kosinüs 45 çarpı kosinüs 15 eksi sinüs 45 çarpı sinüs 15 bölü sinüs 15 çarpı kosinüs 15. Arkadaşlar bakın payda da bugünkü dersimizde çok karşımıza çıkacak ifadeyi yakaladık. Ama bir eksiğimiz var. 2 çarpanımız yok. O yüzden 2 ile çarpıp 2'ye böldük. Aşağısının 1 bölü 2 çarpı sinüs 30'un açılımı olduğunu biliyoruz. Yani şu ifadenin sinüs 30'un yarım açı formülü olduğunu biliyoruz. Açılımı olduğunu biliyoruz. Şimdi yukarıya bakalım. Bakın arkadaşlar, yukarısı cos 15 çarpı cos 45. Eksi sin 15 çarpı sin 45. Yani önce kendini düşünen bir ifade. Yani kosinüs a eksi b veya kosinüs a artı b'nin açılımıdır dedik. Eksi olduğu için zıt işaretlisi. Yani kosinüs 45 artı 15'in açılımıdır. Geçen dersimizde toplam fark formülünden bahsetmiştik. Aşağısı da 1 bölü 2 çarpı sinüs 30. Arkadaşlar yukarısı kosinüs 60. Aşağısı da sinüs 30 bölü 2. Birbirini 90'a tamamladığı için sinüsler kosinüslere eşittir. Yani sinüs 30 aslında kosinüs 60'a eşittir. Bunlar birbirini götürdü. Burada 1 bölü 2'yi ters çevirdiğimizde sonuç olarak 2'yi yani E seçeneğini buluruz arkadaşlar. Geçmiş yıllarda sınavlarda çıkan bir sorudan bahsedelim arkadaşlar. Sinüs 48 eşittir A ise sinüs kare 21'in A türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar ya 48'i 21 cinsine veya 21'i 48 cinsinden düşünmeye çalışacağız. Yani sonuç olarak ya 48'in yarım açı formülünde 21 elde edeceğiz veya 21'in iki katının bu ifadeye eşit olan bir değerini yakalamaya çalışacağız. Şimdi şuraya baktığımda sinüs 48'in A olduğunu söylemiş ama 21 ile bir bağlantıyı kuramadık. Dolayısıyla bunu 90'a tamamlayan, yani sinüs 48'i 90'a tamamlayan 42'dir. Yani sinüs 48 kosinüs 42 dereceye eşit oldu ve buna A dediği belli arkadaşlar. Bakın 42'yi yakaladık. 42'yi 21'e dönüştürmem isteniyor. Yani yarım açı formülünü kullanalım. Arkadaşlar işin içerisinde sinüs olan kosinüs 2 alfanın açılımı 1 eksi 2 çarpı sinüs kare 21 olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Yani kosinüs 42 yerine 1 eksi 2 sin kare 21 olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşlar istenilen şey zaten burada. Sinüs kare 21 nedir demişti. Kosinüs 42 yerine a yazacağımızı soruda verilmişti. Buradan da 1 eksi a eşittir 2 sin kare 21. Her tarafı 2'ye böldüğümüzde 2, pardon şurayı bir silelim. Sin kare 21, sinüs kare 21, 1 eksi a bölü 2'dir arkadaşlar. Cevap anahtarında E seçeneği çıkar arkadaşlar. Kısa bir aradan sonra dersimize devam ediyoruz arkadaşlar.